İşimiz bitti diyorsun. Tamam mı?
Şu an kayıttayız.
Çadırda kampımızı yaptık. Çadırı toplayıp evimize döneceğiz. Çadırımız nasıl toplanıyor?
Artık
Evet, başladık. Sabah oldu, uyandık. Çadırımızı açıyoruz.
tamam değil, akşam güzel.
Günaydın diyoruz. Çadırımızdan çıkıyoruz. Evet, yan taraftaki cırtlardan tamamen çıkartıyoruz. Fermuarlarını açıyoruz.
Bu grup açıldı.
Evet, o grup açıldı. Onları üstüne böyle atmak suretiyle aynı bu şekilde açıyoruz. İkinci penceremizi de aynı şekilde açtıktan sonra orayı da yukarı atıyoruz.
Burası bitti.
Evet.
Gerekirse bu şekilde de kullanabiliyoruz.
Evet.
Bu yazlık.
Şimdi orada duruyor. Yine aynı şekilde.
Diğer kenara da aynı operasyonları yapıyoruz. Fakat diğer kenar tek parça olduğu için iki tarafında fermuarlarını açıyoruz. Cafer Bey, buranın da fermuarını açarsak, açamadım ben orayı çünkü.
Evet.
Orayı da açıyoruz. Yukarı doğru.
Şimdi burayı bu şekilde kapattık. Evet. Şimdi şuralarda iplerimiz olacak. Bu taraftan şuralara açıyoruz.
Açıyoruz.
Evet. Bu şekilde. Bunu da
Dışarıda mı bırakıyoruz Cafer Bey onu?
evet,
Evet, bu şekilde kapatıyoruz.
kapatıyoruz. Burası tamam. Şimdi Gökhan Bey, biz
Cafer Bey, evet, burayın da cırtını açıyoruz.
aracımızın üstünden çok basit bir şekilde burayı da açtık ve aynı şekilde burayı ileri doğru ittirdiğimizde güzelce çadırımız kapanmış olur. Buraları da güzelce topluyoruz. Geldik. Evet.
Evet. Şu anda çadırımız kapanmış oldu. Ve bunun üzerine şu an yeni olduğu için brandamızı geçirmedik. Brandamızı da yapıp üstünü kapatıp bağlayıp aynı şekilde on dakikanın içinde kurulumunu ve boşa, e, demontajını yaparak çadırı bağlamış bir vaziyette yolculuğa çıkabiliriz.
Evet Gökhan Bey.
Sipariş için <laughs> Cafer Bey'e özelden ulaşabilirsiniz.
Oh, onu unuttum. Siparişleriniz için telefon numaralarımızı bırakacağız. İlgili numaralardan bizleri arayarak ulaşabilirsiniz.
Evet, kanalımıza abone olarak da gelişmeleri takip edebilirsiniz.
Otağı Çadır. Unutmayın, Otağı Çadır.
Gururla sunar.
Gururla sunar. Okey.
Sen niye nefes nefese kaldın?